Mourinho'ya verilen imkanlar, Mourinho'ya gösterilen tolerans kimseye gösterilmedi. Bak Mourinho evet kariyerinin ekmeğini yiyor.
Orada Mourinho biraz tercüman kurbanı oldu.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim. Mourinho'nun da şunu bilmesi lazım. Fenerbahçe'ye Avrupa şampiyonu Hiddink geldi. Aydın'dan 6 yiyince gönderdiler.
Abi Galatasaray'dan Rijkaard geldi Beşiktaş'a.
Abi Galatasaray konuşmuyor.
Hayır hayır.
Dur dur.
Türkiye Ligi.
Fenerbahçe'nin yapısından bahsediyorum.
Ha, anladım.
Advocaat geldi.
Gitti.
Gitti. Zeman geldi. Gitti. Löw geldiğinde Alman milli takımı çalıştırmıyordu ama şampiyon olamadı gitti. Ha doğrudur değildir. İspanya milli takımını şampiyon yapan Aragones geldi.
Gitti.
Adam 2 ay önce de uyuyordu. Kimse o zaman uyuduğunu konuşmuyordu. Kulübede uyuyor dedi. Gönderildi. Buranın böyle bir yapısı var. Yapı yani o şekil doğrudur değildir tartışmıyorum ama böyle. Ama ne yapmış başkan? Başkan ne yaptı biliyor musun? Belki de herkesi karşısına aldı.
Mourinho'yu tuttu.
Mourinho'yu tuttu. Sen bu adam için şampiyon olmak zorundasın.